Sizce tır şoförlüğü ne kadar zorlu bir iştir? Eminiz ki etrafınızda pek çok insan bu işi yapmaktadır. Oldukça zor olan bu mesleği yapan pek çok usta şoför de bulunmakta. Hadi gelin bugün bunlardan bazılarına göz atalım. Videoya başlamadan tüm Türk şoförlerimize selam olsun. Yurt dışında tır ve kamyon şenliği olduğunu düşündüğümüz bir yerde dorsesi olmayan tır drift atarak izleyenleri coşturmakta. Kocaman tırla şoförün bunları yapabilmesi ise gerçekten de büyük bir yetenek işi.
Pa zālīti nevajag lūdzu ārdīties. Skanie. Cilvēki, jums patīk, ko jums rāda Skania? Vai nē? Atļauj rāviet, taču cilvēks priekš jums cenšas.
Sıradaki kamyonsa nehirde ilerlemekte. Normal düz yolda bile kamyon sürmek çok zor bir işken kamyon şoförü rahatça nehrin içerisinden kamyonu sürebilmektedir. Peki siz nehir içerisinde kamyon sürebilir miydiniz? Belki oyunda. Normal otomobillerin bile dönmesi hayli zorken bu tır şoförü tırı kolayca dar yolda geriye doğru döndürmüştür. Ve bu sayede gerçek bir şoför olduğunu herkese kanıtlar. Peki sizce bu otobüsün bile geçmekte zorlandığı keskin virajdan bu uzun tır dönebilir mi? Eğer tırın dönüşüne ihtimal dahi vermiyorsanız çok yanılıyorsunuz. Çünkü usta tır şoförü hiç zorlanmadan gayet rahat bir şekilde tırı virajdan döndürmüştür. Arkasında kütüklerin yer aldığı bu tırsa kütükleri yere çok değişik bir yöntemle indirmiştir. Şoförün kendine has yöntemi işe yaramış olacak ki kütükler hiç dağılmadan yere inmiştir. Dört dorseli bu tırsa ağır yüklerle yüklü durumda. Ama bu ağırlıklara rağmen tır şoförü yeteneği ve tecrübesi sayesinde ustaca tırı sürmekte.
Sıradaki tırsa usta şoförü sayesinde geri geri park edecek. Normal küçük otomobilleri bile park etmek kimilerine göre çok zor bir işken bu tırın şoförü park ederken hiç zorlanmamış. Arkasında üç tanker olan bu kamyonsa yine bir önceki kamyon gibi sularla kaplı bir yolda ilerlemektedir. Bu görüntülerden de anlayacağımız gibi kamyon ve tır şoförü olmak hiç de kolay değil. Yolda her an sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Bu çok uzun tırsa park alanından yavaşça çıkmakta. Sonunu zar zor görebildiğimiz bu tırı sürmek gerçekten de yetenek ve ustalık istemektedir. Eminiz trafikte hiçbir zaman böylesine uzun bir tırla karşılaşmaz ve hatta onu sollamak zorunda da kalmazsınız.
Bu üç dorseli tır da sağa dönerek ana yola çıkmakta. Elbette bu anlar trafikteki meraklı kişiler tarafından kameraya kaydedilmiştir.
Vai cair o caminhão, vai cair, vai cair.